P K K terör örgütünün e, tarihine bakarsanız e, yetmişler, seksenlerden doğrudan mücadele, seksenlerden itibaren P K K hep Türkiye'nin büyümesini, büyük güç olmasını, gelişmesinin en önemli engelleyicisi olduğunu görüyoruz. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikalarının vekil aktörü olduğunu görüyoruz. Ee, tabii iki binlerde bu artık ifşa edildi, açıktan yapılmaya başlandı ama doksanlarda e, o dönemin muhalefet partisi e, başkanı Necmettin Erbakan hep söylerdi. E, Amerika e, P K K'ya yardım ediyor, e, helikopterlerle yardım ediyor. Tam Türk ordusu ezecekken e, Amerikan istihbaratı haber veriyor. iki binlere geldiğimizde açıkça Amerika Birleşik Devletleri'nin tırlarca silahla P K K'yı e, büyüttüğü, beslediğini gördük. Sadece Amerika değil, söylediği gibi Arap topraklarından, Arap ülkelerinden tutun da Amerika'sı, Fransa'sı, Almanya'sı, Yunanistan'ı, Suriye'sine kadar P K K'yı destekledikleri ve Türkiye'ye P K K ile baktığımızda Türkiye'yi P K K üzerinden sınırlama Ee, ve yine P K K üzerinden Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılmasının engellenmesi noktasında P K K'nın kullanıldığını görüyoruz. Yine hakeza iç siyaset açısından da P K K üzerinden Türkiye'nin iç siyasetini dizayn etme, hükümet düşürme, hükümetleri dağıtma gibi faktörleri görüyoruz. Yani P K K'yı sadece ve sadece askeri düzeyde değerlendirmemek gerekiyor. Hakeza terörizmle, terörle mücadele de ikiye ayrılır en temelde. Bir teröristle mücadele, buna terörle mücadele. Bir de terörizmin insan kaynağı bağlantısını kesmek üzere terörizm ile, yani onun ideolojisiyle mücadele ki söylediği gibi iki binlerde AK Parti döneminde özellikle sosyokültürel alanda da bu şekilde mücadele edildi. Hı hı. Çünkü hakikaten seksenlerden itibaren Türkiye'nin en yumuşak karnı P K K olmuştur. Bütçesinin önemli bir kısmı buna gitmiştir. Ee, Türkiye'nin zenginleşmesinin bile, ekonomik büyümesinin bile önünde olmuştur. Hatırlayın iki binlerin, iki bin ikiden iki bin dokuza kadar Türkiye çok hızlı bir e, ekonomik ivme kazanarak dünyanın on altıncı büyük ekonomi arasına girmişti.
Daha sonra e, P K K bile yetmeyince ikinci bir terör örgütü, FETÖ terör örgütü, ardından DAEŞ terör örgütüyle, yani dünyada en fazla terör örgütüyle mücadele ediyoruz. Hatta şu kadarını da söyleyeyim. Vekalet üzerinden proxy dediğimiz, aslında Türkiye P K K ile mücadele ederken nasıl biz Ukrayna Savaşı'nda Rusya, e, Amerika'nın, NATO'nun, Batı'nın silahlarıyla mücadele ediyorsa biz de e, seksenlerden itibaren P K K, görünürde P K K var ama onun elindeki silahlar Amerika'nın silahları, yani bir anlamda de facto biz Amerika ile mücadele ediyoruz. Evet, kağıt üzerinde Amerika ile müttefikiz. Evet, NATO'da üyeyiz. Ama buna rağmen kamuoyunun da çok açık, net bir şekilde gördüğü bizim müttefikimiz, NATO üyemiz, söylem düzeyinde Türkiye büyük güçtür, Türkiye'ye ihtiyacımız var gibi, işte en son e, Amerika'nın e, Ankara Büyükelçisi Jeff Flake de bunu ifade ediyor. Uygulamaya, sahaya bakıyoruz, tırlarca silah P K K'ya gidiyor. Ama e, sizin de biraz önce gösterdiğiniz video kayıtlarından artık Türkiye terörizmle mücadelesini tek başına kendi silahlarıyla, kendi istihbaratıyla, istediği an, istediği şekilde, istediği silahlarla mücadele edebilecek düzeye gelmiştir. O yüzden de P K K artık Türkiye'yi sınırlandıran değil, Türkiye'yi sınır ötesine açan da bir unsur olmuştur. Yani daha önce engelleyici olan P K K, şu anda Türkiye'yi sınır ötesine açan bir özellik, işlev görüyor. Çünkü e, Eray Bey çok iyi bilir e, asker olması bakımından, yine İbrahim Bey. E, Türkiye'nin kullandığı, ürettiği savunma sanayi ürünleri bilfiil hemen terörizmle mücadelede kullanıyoruz. E, silah pazarı, dünya silah pazarı açısından ordular bunları takip eder. Çünkü ürettiğiniz silahlar, işte Putin de çok açıklama yapıyor, diğer ülkeler şu silahları ürettik falan, ama asıl olan uygulamadır. Ve biz uygulamayı da e, terörizmle mücadelede birebir bilfiil sahada uyguluyoruz. Ve diğer dünya ülkeleri, askeri uzmanlar bunları takip ediyor aslında. Ve e, terörizmle mücadele açısından e, Eray Bey takip ediyordur. E, bu şekilde gayri nizami harpta dünyada ilk beşe giren ordu evet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. O yüzden de e, bu P K K ile mücadele, evet eskiden bizi sınırlıyordu, sınırlarımızın içine kilitliyordu bizi. Ama şimdi tam tersi Libya'ya kadar sınır ötesinde faaliyet gösteren, hatta e, Savunma Bakanı da açıkladı. Dünyanın çeşitli bölgelerinde aynı anda eş zamanlı Harekat icra eden bir ordu söz konusu ki bu şekilde anlık müdahale edebilecek dünyanın herhangi bir yerine ordu sayısı beşi geçmiyor dünyada. Bu bakımdan da e, Türkiye çok önemli evet. mesafe kat etmiştir. Ama şu da söz konusu, Türkiye özellikle Batı'nın gözünde Türkiye denince ordusu, yani para eden değeri ordu, ama bu savunma sanayi ürünlerini icra eden de artık bir beyin var. Yani evet. Türkiye sadece coğrafyasından, ordusundan ibaret değil, artık beyin gücüyle, istihbarat
Bunu da es geçmemek lazım, doğru.
Bakın hocam, size bir bilgi.
gücüyle öne çıkmıştır.